Herkese iyi çalışmalar. Biliyorsunuz mutlak değerli fonksiyonların türevini bulurken bir dizi kurallar kullanıyoruz. Ve bu kuralları bildiğimiz sürece standart soruları çok da düşünmeden rahatça çözebiliyoruz. Ancak sorunun kalıbı biraz değiştiğinde, standartların biraz dışına çıktığında yorumlamakta zorlanabiliyoruz. Bunun sebebi aslında öğrendiğimiz kuralların grafikte neye karşılık geldiğini tam bilmememiz. Yani farkındalığımızın biraz düşük olması. İşte bu videoda benim amacım bu kuralların grafikte neye karşılık geldiğini öğretmek ve sizleri ezberden kurtarmak. Sabırla sonuna kadar dinlemek şartıyla çok şey kazanacaksınız ve yorum gücünüze gerçekten güç katacaksınız. Hazırsanız başlayabiliriz. Az önce de belirttiğim gibi mutlak değerli fonksiyonların türevini bulmak için bir dizi kural kullanıyoruz. Şimdi bu kuralların grafikle ilişkilendirilmesini istiyorum. Bunun için mutlak değerli fonksiyonların grafikleri nasıl çizildiğini kısaca bir hatırlatmak istiyorum. Şimdi şekillerde verilen grafiklerin f fonksiyonuna ait olduğunu düşünelim. Bu fonksiyonun mutlağının grafiğini bulmak istiyorum. Yani fx'in mutlağının grafiğini bulmak istiyorum. Ne yapıyorduk? X ekseninin altında kalan parçayı yukarıya doğru x eksenine simetrik olacak şekilde katlıyorduk. Bakın alttaki parçayı yukarıya katlarsanız şöyle bir şey olur. Alt tarafı iptal ediyoruz. Daha sonra üst tarafta kalan parçaları tek bir çizgi haline böyle getirdiğimizde bu ne oluyor arkadaşlar? Fonksiyonumuzun mutlağının grafiği oluyor. Şimdi bakın bu katlamayı yaptığınız zaman tam şu noktada ne oluşuyor? Bir sivri nokta oluşuyor. Bu sivri nokta türev açısından önemli olacak. Birazdan geleceğim. Şimdi ikinci şekle bakarsak yine alt tarafta yani şu siyahla çizdiğim kısmı yukarıya katlıyoruz ve şöyle oluyor. Üst tarafta bir de şunlar vardı. Bunları da çizdiğimde sadece yeşilden oluşan şu kısım fonksiyonumuzun mutlağı olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi burada da sivri nokta oluşuyor. Bakın iki tane oluştu. Değil mi? Aşağı bakalım. Bazen sivri nokta oluşmaz. Mesela şurada bir katlama yok. Çünkü altta bir şey yok. Katlanmadığı için fonksiyon mutlağının grafiği ile kendi grafiği aynı olacak. Aynı şekilde diğerinde de böyle. Bakın buralarda sivri nokta yok arkadaşlar ve türev vardır. Bunlara birazdan geleceğim. Şimdi kritik nokta kavramını öğrenelim. Mutlak değerli bir ifadenin içini sıfır yapan değere kritik nokta denir. Bu bizim için oldukça önemli. Şimdi buradaki kuralları gelin tek tek öğrenelim. Bir örnekle göstermek istiyorum. Mutlak değerli bir fonksiyon verilmiş. Bunun kritik noktası nedir arkadaşlar? 3. Şimdi Bir kritik noktadaki türevini bir de kritik nokta olmayan başka bir noktadaki türevini bulun demiş. Şimdi burada bir prosedürden bahsetmiş. Diyor ki ilk önce ikinciye bakalım. Diyor ki kritik olmayan noktada, mesela 4 kritik değil. Böyle bir noktada türev alırken mutlak değeri önce dışarı çıkarıp sonra türevi alıyoruz. Peki neden? Gelin bunun sebebini anlayalım. İlk önce fonksiyonun grafiğini çizelim. Eğer mutlak değer olmasaydı fonksiyonumuz bu şekilde olacaktı. Bu da bir doğru belirtecekti. X eksenini 3'ten kesecekti. Değil mi? Ama mutlaklı olduğu için alt tarafı yukarıya katlıyoruz. Şöyle olacak. Değil mi? Alt taraf iptal. Artık alt tarafı görmeyin lütfen. Orayı silemiyorum maalesef. Şekil sadece şu V'den ibaret. Tamam mı? İşte buradaki 3 de bir kritik nokta. Şimdi biz neyi bulmaya çalışıyoruz? 4'ün türevini. Bakın 4'ü buluyorum. 4 nerede kalıyor? 3'ün sağ tarafında kalıyor. Değil mi? Şimdi bu parçalı fonksiyon aslında iki tane parçadan oluşuyor. Bu 1 numaralı parça olsun. Bu da 2 numaralı parça olsun. Şimdi 4'ün bulunduğu bölge sadece birinci parçayla alakalı olduğu için ikinci parçayla hiçbir işimiz yok. İşte bu yüzden x'in 3'ten büyük olma durumunda mutlaktan çıkartarak biz birinci parçayı buluyoruz. Sebebi budur işte. Yani şunu demek istiyorum. Kritik noktaya göre bunu parçalı fonksiyon olarak yazacak olursak x 3 veya 3'ten büyük olursa içeriği pozitif yapacağı için olduğu gibi çıkar. X 3'ten küçük olursa önüne eksi koyarak çıkartırız. Böylelikle iki tane parça oluştu. Bakın işte şu üstteki birinci parça oluyor. Grafikteki birinci parça. Alttaki ise grafikteki ikinci parça oluyor. Biz 4'ün türevini bulacaktık. 4 hangi parçayla alakalı? 1 ile alakalı. O yüzden biz fonksiyonun ikinci parçasıyla ilgilenmiyoruz. Sanki fonksiyon böyleymiş gibi davranıyoruz. Şimdi bunun türevini buluyoruz. F türev x buradan kaç? 1. F türev x 1 ise 4, bunun 4'teki türevi de yine kaç olacak? 1 olacaktır. Anlatabildim mi? İşte bu yüzden mutlak değer dışına çıkarıyoruz. Şimdi gelelim. Bakın ikinciyi öğrendik artık. Birinci kurala bakalım. Eğer türevi alınan nokta kritik noktaysa sağdan soldan türeve bakılır. Neden? Çünkü türevinin olmama ihtimali var. Neden görelim. Şimdi biz katlama yaptığımız zaman kritik nokta olan 3'ün olduğu yerde bir sivri nokta oluştu. Değil mi? Şimdi bakın bu sivri nokta hem birinci parçaya ait hem de ikinci parçaya. Çünkü ikisinin kesiştiği yerde. Doğru mu? Heh. O yüzden Biz 3'e hem sağdan hem soldan bakmak durumundayız. Ama bunu zihinden yapabiliriz. Bakın 3'e sağdan türev birinci parçayla ilgili. Birinci parça bir doğru ve bunun eğimi bu sağa yatık olduğu için eğimi artı. İkinci parça da sola yatık olduğu için eğimi eksi. O yüzden sağdan ve soldan türevleri birbirinden farklı oldu. Bu yüzden f türev 3 yoktur diyoruz. Ama biz bunlarla ilgilenmek yerine cebirsel olarak ilgilenmek yerine şöyle yapıyoruz. Grafiği çizdiğimiz zaman zaten kritik nokta olan 3'te ne oldu? Bir sivri nokta oluştu. Ve sivri noktanın olduğu yerlerde türev yoktur. İşte onun için hiç sağdan soldan incelemeye gerek yok. Şimdi bu iki kuralın mantığını sanırım anladık. Artık ilerleyebiliriz. Birkaç örnek yapacağız. Farklı durumlar var çünkü. Mesela buna bakalım. Bu fonksiyonun içini biraz düzenlersem içerisi aslında x eksi 2'nin karesidir. Doğru mu? Ve bu içeriği 0 yapan kritik noktada kaçtır? 2'dir. Şimdi bu fonksiyonun önce grafiğini çiziyoruz. Sadece yani mutlağının olmadığını düşünürsek bu bir parabol belirtir. X eksenini x'ten keser. Çift katlı köktür. Kolları yukarı doğrudur. Şekil böyledir. Bunun mutlağını aldığımız zaman da aşağıda bir parça kalmadığı için yukarıya bir katlama yapmamıza gerek kalmıyor. Değil mi? Peki. Artık hiç mutlağın dışına çıkarmakla uğraşmaya gerek yok. Çünkü grafiği çizdik artık. Grafiğe bakarsanız hiçbir yerde kopma yok. Sıçrama yok. Sivri nokta yok. Sürekli ve türevli. O yüzden arkadaşlar kritik nokta da dahil her noktada türevlidir diyoruz. Fakat bakın bir ayrıntıya dikkat. Az önceki fonksiyon şuydu. Bir öncekindeki fonksiyon şuydu. Bunda ise fonksiyon şu. Şimdi bakın bunun kritik noktası kaç? 3. Bunun kritik noktası kaç? 2. Yukarıdaki fonksiyonda 3'te türev yoktu. Niye? Çünkü burada sivri nokta oluşmuştu. Ama alttaki fonksiyonda iki kritik nokta olduğu halde sivri nokta oluşmadı. Bu yüzden türevi var. Sivri nokta ne zaman oluşmuyor biliyor musunuz? Bakın eğer mutlak değerin içerisindeki ifadeler çarpanlarına ayrılmış durumdaysa ve bu çarpandan sadece bir tane varsa bu içerideki ifade doğru oluşturduğu için katlama yaptığınız zaman burada sivri nokta oluşur. Ama iki veya daha fazla aynı çarpandan varsa bunlar yumuşak bir geçişe mesela bir tyt sahip olduğu için katlama yaptığınızda bile sivri nokta oluşmaz. Ve bu yüzden kritik noktada bile fonksiyon türevli kalmış olur. Biraz daha derinleştirelim.
Mesela şuna bakalım. Bu fonksiyonda içeriği düzenleyecek olursak mutlak x artı 2 çarpı x eksi 3. Okey. Şimdi bakın. Önce içerinin grafiğini çizecek olursanız bu bir parabol belirtir. Kökleri eksi 2 ve 3'tür. Kolları da yukarı doğru çizdik. Ama bunun mutlağını alacağız. Bu durumda arkadaşlar aşağı taraf yukarıya kıvrılacak. Aşağı taraf iptal. Hatta ben şöyle yapayım. Silebilirsem bunu bir sileyim. Şimdi bakın burada her noktada türev yoktur. Neden yoktur? Bakın 3'ün olduğu 3 kritik nokta değil mi? Çünkü mutlağın içini 0 yapıyor. Bu da kritik nokta. Bak burada sivri noktalar oluştu. Eksi 2 ve 3'te türevimiz yok. Onun dışında sıkıntı çıkaran başka bir durum yok. Peki burada neden türev olmadı? Grafikten anladık. Sivri nokta oluşturduğu için. Ama gelin bir de bunu cebirsel olarak anlayalım. Bakın içerideki ifade polinom durumunda bir ifade ve çarpanlarına ayrılmış. Bu çarpanlardan iki tane kök gelmiş. Bir tanesi eksi 2, bir tanesi 3. Fakat kaçar tane çarpan var her birinden? Birer tane. Bakın birer tane çarpan olduğu zaman işte buradaki gibi sivri nokta oluşuyor. Eğer aynı çarpandan birden çok sayıda olursa, yani 2 tane olursa, 3 tane olursa, 4 tane olursa bu durumda sivri nokta oluşmayacak ve orada da türev olacaktı. Gelin bunu biraz daha derinleştirelim. Mesela buna bakalım. Bunun içine 0 yapan, bakın x küpün içini 0 yapan değer nedir? 0'dır. Ama bu ne demektir? X çarpı x çarpı x. Yani burada aslında x'ten kaç tane var? 3 tane var. Yani 3 katlı bir kök var. Değil mi? Fonksiyon nereden geçecek? Sıfırdan geçecek. Ama dediğim gibi burada sıfırdan kaç tane var? 3 tane var. Yani birden fazla. Yani şöyle yapın daha iyi anlayın. Şu ifadeyi böyle çarpanlarına ayırdım. İçeriye bunun kökü 0. Şöyle yapalım. Şu an daha iyi anladınız sanırım. Evet. Bakın arkadaşlar x küpün grafiğini çizmeyi biliyorsunuz. Şu şekilde bir grafik. Şimdi ben bunun mutlağını aldığım zaman bu aşağıdaki ifade, aşağıdaki kısım yukarıya doğru böyle katlanacak. Aşağı taraf iptal olacak. Ve bakın dikkat edin buraya. Sıfırın olduğu yerde sivri bir nokta yok. Şöyle yumuşak bir geçiş yapmış. O yüzden sıfırın olduğu noktada da, yani kritik noktada da türev yine var. Peki türev neden oldu biliyor musunuz? Cebirsel olarak bakalım şimdi de.
Şundan oldu. Şu çarpandan sadece bir tane yok. Birden çok sayıda var. Bakın bunun tek adet olması veya çift adet olmasından bahsetmiyorum. O bambaşka bir şey. Dikkat ederseniz tek katlı kök ya da çift katlı kök demiyorum. Ne diyorum? Bir kökten birden çok sayıda varsa yumuşak bir geçiş oluşur ve böylelikle sivri nokta oluşmaz. Bu kritik noktada da türev vardır. Buraya kadar tamam mı? Devam edelim şimdi. Şimdi en son kuralı aslında bir anlamda anlatmış oldum. Gelin bunu iyice son soruyla pekiştirelim. Bakın kural bize diyor ki mutlağın içerisinde polinom şeklinde bir ifade varsa ve bu çarpanlarına ayrılmışsa yaklaşımımız şu şekilde olacak diyor. Eğer çarpan bir tane ise o noktada türev yoktur. Eğer birden fazlaysa türev vardır ve dikkat sıfırdır diyor. Mutlağın içerisindeki bu ifade polinom şeklinde bir ifade ve çarpanlarına ayrılmış. Birinci çarpandan bir tane var. İkinci çarpandan 2, diğerinde de 3 tane var. Bakın bunlara dikkat. Eğer çarpan bir tane ise x eksenini, mesela bunun çarpanı kaçtır? X eksi 2, kökü ne olacak? 2. Bu durumda bu polinomun grafiğini çizdiğin zaman x eksenini gelecek şöyle 2'den delip geçecek. Bak dümdüz delip geçecek. Ama mutlağını aldığımız zaman ne olacak? Şöyle olacak ve burada bir sivri nokta oluşacak. İşte bir tane olduğu zaman böyle sivri nokta oluşur. Ancak iki tane olursa iki çift katlı köktür değil mi? O zaman x eksenini değecek. Nereden değecek? Eksi 3'ten değecek. Ama arkadaşlar çift katlı kök olduğu için teğet geçecek. Ve teğet geçtiği için istersen altta geçsin, önemli değil. Bakın şöyle geçsin düşünelim. Eksi 3'ten geçsin. Siz bunu yukarıya kıvırdığınız zaman yumuşak bir geçiş olduğu için burada sivri nokta oluşmayacak. Bu yüzden burada türev olacak arkadaşlar. Tamam mı? Peki 3 katlı olursa ne olur? Bakın burada amacımız tek kat veya çift kat değil. Bir katlı mı, birden çok katlı mı? Tamam mı? Tek ve çiftle karıştırmayın. Şimdi 3 katlı olduğu zaman bakın enteresan bir şey oluyor. 3 kat çift kat bir şey değil. Bu yüzden delip geçecek. Ama bir katlılar gibi düz delip geçmiyor arkadaşlar. İlginç bir şekilde bakın şöyle geliyor.
Böyle sündürerek geçiyor. Bir hafif bir geçiş yapıyor. Şöyle. Bakın burada bir S, şöyle yatık bir S harfi oluşturuyor arkadaşlar. Burada. Tamam mı? 3 katlı olduğu zaman, 5 katlı olduğu zaman, 7 katlı olduğu zaman, yani tek sayıda fakat birden fazla kök olduğu zaman böyle yumuşak bir geçiş yapar. Bu durumda da biz bunun mutlağını aldığımız zaman alt taraf yukarıya kıvrılırken yumuşak bir kıvrılma yapar. Ve bu yüzden burada sivri nokta oluşmaz. Burada ne oluşur? Bir türev oluşur. Aynı şekilde burada da bir türev oluşur. Fakat kök bir tane olduğu zaman burada sivri nokta oluştuğu için türev olmaz. Tamam. Şimdi bunun grafiğini çizecek olursam, bir kere fonksiyonun baş katsayısı pozitif olduğu için sağda yukarıdan gelecek. Bakın şöyle gelecek. 4'e şöyle bir S yapacak ve aşağı inecek. Sonra gelecek. 2'den bir tane kök olduğu için direkt delip geçecek. Bakın kesecek, geçecek. Aşağı iniyor. 3, eksi 3'ten kaç tane var? 2 tane. Çift katlı olduğu için buradan da teğet geçecek ve böyle kıvrılıp gidecek. Tamam mı? Şimdi bunu çizdik. Bize ne lazım? Bunun mutlağı lazım. O zaman alt tarafı yukarıya kıvırıyoruz. Bakın şurayı kıvırırsak şöyle olur. Şöyle olur. Şimdi alt tarafı artık siliyorum arkadaşlar. Nerelerde sivri nokta oluştu? Bak burada sivri nokta yok. O yüzden burada türev var ve sıfırdır. Bakın burası sivri nokta. Ne yok burada? Türev yok. Peki burada burası sivri nokta değil. Türev vardır. Değil mi? Buna bir T çizerseniz çizdiğimiz T zaten x ekseninin kendisi olacağı için onun da eğimi sıfırdır. Ve bu yüzden türevi sıfırdır. Gördünüz mü? Umarım faydalı olmuştur. Umarım size ezberden kurtarmışımdır. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.